Şey mi yapsa hocam?
Hadi.
Nerede Pelin Hoca hani?
Bizim sınıf ileride.
Pelin Hoca geldi mi?
Hocam fren yapın. Hocam fren yapın.
Frene bas, frene bas.
Onu da mı istiyorsun? Gel, dur Züleyha. Gel. Şöyle çevir.
Göster bakayım.
Çakmak çakmak üzere.
Siz
Ya ya hadi. Ya biz var. Akıtçıları iyi yapma.
Gülüyorlardı.
Kavis ver, kavis ver. Çok. Şimdi önemli olan şu, bunu verdik ya. Aynısını buradan vermek lazım. Şuradan batırıp şuradan çıkacaksın bak dışarıya. Yani şöyle.
Yine aynı şekilde değil mi?
Aynen. Bunun bir fotoğrafını çekin.
Anne ve
Karşısına şuradan da kaldır. Tut tut, hiçbir şey olmaz hocam. Süzerek çek.
Ve geliyor. Hazır mısınız? Al bakalım.
Oğlum kaldırma, düşer diğer taraftan.
Yapanları bağlayayım, sıradaki arkadaşımız gelsin.
Arka taraftan düşer. Tamam, tutarak yap. Oğlum benim diğerine.
Sen? Sonra yapayım.
Tamam, gel.
Evet, çok güzel yaptın.
Diğerine.
Tebrik ederim.
Çınar.
Gel bakalım.
Çınar. Oğlum. Dur koy.
Ay çok güzel. Hadi taksın.
Hadi tak.
Oo, harika. Al bakalım. Yapmayan var mı? Al bebeğim. Yapmayan var mı? İp almayan var mı? Bir grup 3 tane takıyoruz, tamam mı çocuklar?
Tamam.
3, salla. Salla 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 salla. Çok güzelsiniz. Şimdi Lale. Hadi öğretmenin yanına bakalım. Ağaçlara inin, buraları boyayacaksın.
Bak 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 bak, bir örümcek tavana çıkıyor hızlıca. Bak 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 bak, bir örümcek tavana çıkıyor hızlıca. Tavana varıyor, ağını örüyor.
Anneciğim gel.
Tavana varıyor, ağını örüyor. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan örümcek. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan örümcek. Bak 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 bak, bir yumurcak tavana çıkıyor hızlıca. Bak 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 bak, bir yumurcak tavana çıkıyor hızlıca. Tavana varıyor, ağları söküyor. Tavana varıyor, ağları söküyor. Kaldır elleri. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan örümcek. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan örümcek. Alkışla kendini. Bravo. Şimdi leylek tekerlemesi söyleyeceğiz. Başlayalım mı? Evet.
Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin. Alkış.
Herkese merhaba, hoş geldiniz. Zeli öğretmenim benim arkadaşım.
Buraya
Hep sizi getireceğini söylemişti. Size özel küçük bir etkinliğim var.
Ay çok teşekkür ederiz Yıldız öğretmenimiz. Kardeş okuluz biz sizle değil mi?
Evet, kardeş okuluz.
Aa, ne güzel şeyler yapmışlar. Harikasın. Şimdi bunu pomponlarla boyuyoruz, tamam mı?
Evet, herkes birer tane alsın. Arkasını boyamıyoruz zaten.
Evet, İnşallah sen de masalcı
Başka renk de yok şunu.
Bir dakika. Erva hoş geldin.
Oğlum maviye de
Alayım.
Buradayım ben. Hadi yapalım beraber.
Çoklar hep birlikte beni eğlendirir.